Merhaba değerli öğrencimiz. My English Classes Online A bir A iki temel seviye İngilizce derslerimize hoş geldiniz. Birinci dersimizin konusu Basic Singular Sentence Structures. Dilerseniz dersimize geçelim. Singular Sentence Structures ifadesi tekil cümle yapıları anlamına gelmektedir. Bir ismin, tekil bir ismin bir başka tekil isimle anlatıldığı, açıklandığı cümlelerdir. İngilizce'deki cümlelerin en temel yapısı bu ifadedir. Noun is noun. Yani tekil bir isim, is be fiilinin tekil çekimi ve bir noun, tekrar tekil bir isim. Örnek cümlemizde de görebileceğiniz üzere Dublin is a city. Dublin bir şehirdir. Öğelere tek tek bakmamız gerekirse Dublin tekil ismimiz, is be fiilinin tekil hali, dırdir manasında ve a city bir şehirdir yine tekil bir isim olarak kullanılmıştır. Dilerseniz şimdi bu konumuza ait diğer örnek cümlelerimize hep birlikte bir göz atalım. Elon Musk is a businessman. Elon Musk bir iş adamıdır. Tek tek öğelere bakarsak Elon Musk tekil ismimiz, is be fiilinin tekil çekilmiş hali, dırdir manasında ve a businessman bir iş adamı yine tekil bir isim olarak kullanılmıştır. Bir diğer örneğimiz blue is a color. Mavi bir renktir. Yine bu cümlenin öğelerine de tek tek baktığımızda blue tekil bir isim, is be fiilinin tekil çekilmiş hali ve a color ifadesi yine tekil bir isim olarak kullanılmıştır. Bir sonraki örneğimiz Brazil is a country. Brezilya bir ülkedir. Yine Brazil tekil ismimiz, is be fiilinin tekil çekilmiş hali ve a country ifadesi tekil bir isim olarak kullanılmıştır. Bir diğer örneğimiz Lisbon is a city. Lisbon bir şehirdir. Yine öğelere bakıyoruz. Lisbon tekil ismimiz, is yine tekil olarak kullanılan fiilimiz ve a city ifadesi tekil bir isim olarak kullanılmıştır. Bir diğer örneğimiz Pudding is a dessert. Pudding bir tatlıdır. Yine öğelere tek tek bakarsak pudding tekil ismimiz, is be fiilinin tekil çekimi ve a dessert ifadesi yine tekil bir isim olarak kullanılmış.
Bir başka örneğimiz Sarah is a girl. Sarah bir kızdır. Yine öğelere bakarsak Sarah tekil ismimiz, is be fiilinin tekil çekimi ve a girl ifadesi yine tekil isim olarak kullanılmıştır. Bu yapıya ait örneklerimizi çoğaltmamız mümkün. Örneğin a mosquito is an insect. Bir sivrisinek bir böcektir. Yine dikkat ederseniz a mosquito ve an insect tekil isimlerini kullandık ve be fiilinin tekil çekimi olan is fiilini kullandık. Bir başka örneğimiz a parrot is an animal. Bir papağan bir hayvandır ya da papağan bir hayvandır diye çevirebilirsiniz. Yine a parrot ve an animal tekil isimleri is tekil fiiliyle birlikte kullanılmış. An onion is a vegetable. Bir soğan bir sebzedir. Yine an onion ve a vegetable ifadeleri tekil birer ismimizdir ve yine tekil fiilimiz olan is ile birlikte kullanılmıştır. A bus is a vehicle. Bir otobüs bir araçtır. Yine a bus ve a vehicle tekil isimleri is tekil fiilimizle kullanıldı. Ve bu konuya ait son örneğimiz a saw is a tool. Bir testere bir alettir. Yine dikkat ederseniz a saw ve a tool tekil isimleriyle be fiilinin tekil çekilmiş olan is hali kullanılmıştır. Evet arkadaşlar, dilerseniz şimdi bu dersimize ait ders sonu aktivitelerine hep birlikte göz atalım. İlk örneğimize bakarsak, Leonardo da Vinci is an... Evet, dikkat ederseniz Leonardo da Vinci tekil ismimizle başladık. Be fiili olan is tekil fiilimizi kullandık ve an belirtecinden sonra bize bir isim lazım. Buraya uygun olan ismimiz artist. Leonardo da Vinci is an artist. Leonardo da Vinci bir sanatçıdır. İkinci örneğimize bakarsak David Beckham a footballer. Bu örneğimizde de göreceğiniz üzere iki tane tekil isim verilmiş. David Beckham ve a footballer. Yani David Beckham futbolcu. O zaman araya bir yükleme, bir fiile ihtiyacımız var. Tekil fiilimiz neydi? Is. David Beckham is a footballer. David Beckham bir futbolcudur. Bir diğer örneğimiz a plane is a...
Yine cümlemiz tekil bir isimle başlamış dikkat ederseniz. Tekil fiilimiz de verildi. O zaman en sonunda yine bize tekil bir isim gerekli. Vehicle. A plane is a vehicle. Uçak bir araçtır. Bir sonraki örneğimiz Scotland, a country. Yine dikkat ederseniz iki tekil isim verilmiş. İskoçya ve bir ülke. O zaman bize bir yüklem gerekli. Dırdır manasında. Tekil yüklemimiz neydi? Is. Scotland is a country. İskoçya bir ülkedir. Ve son örneğimize bakarsak Lilium is a, yine dikkat ederseniz lilium zambak ismimiz verilmiş ve tekil fiilimiz verilmiş. O zaman tekrar bir tekil isme ihtiyacımız var. Lilium is a flower. Zambak bir çiçektir. Evet arkadaşlar, birinci dersimizi tamamladık. Siz de bu konuyu pekiştirmek ve daha çok aktivite çözmek isterseniz aşağıdaki linklerden dilerseniz A bir A iki temel seviye gramer kitabımızı satın alabilir, Udemy sitesinden eğitimlerimize kaydolabilir ya da MyECO web sitemizdeki eğitimlerimizi satın alabilirsiniz. Başarılar dileriz.